Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi dört saat boyunca El Primo oynuyorum. Diyorum. Başta yüz kupayım şu anda gördüğünüz gibi. Dönüyor böyle. Kostümüm yok ama. Keşke kostüm alabilsem. Oh. Burada bunu alabiliyorum ama bunu harcamayacağım elmasları. Daha güzel şeylere harcayacağım. Neyse şimdi burada ben önce kulüp bulacağım da. Arkadaşlar sizin kulübünü, kulübünüzü kendi kulübünüz <laughs> bir türlü söyledim. Kendi kurduğunuz kulübünüzü yorumlara yazabilirsiniz. Ben o kulübe gelirim. İsterseniz, isterseniz ama kendi kulübümü oluşturmayacağım. Bin altınımın boşa gitmesini istemiyorum. Bir sürü yeni karakter açtım. Hatta göstereyim. Şurada Maple'yi açtım. E M Z'yi açtım. Bro, Bro açtım. Bro açmıştım zaten. Colt'u açtım burada. Colt'la hiç oynamadım. Şimdi bir sonraki videoda yirmi dört saat boyunca Colt oynadım yapacağım. Tam buradan da Daryl'ın yükseltmesini alacağız, hala gelmedi. Neyse ilk maçımı ilk maçımız tek hesaplaşmayla başlıyoruz tabii ki de. İlk maçımız şu anda başladı. İlk maç umarım güzel geçer. Sonra sonra işte diğer oyun modlarını derken yine video kaynağı geri al, yine alırım. Tamam. Şimdi ilk maçımıza başladık. sekiz bit var burada, sekiz biti dikkat edelim. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bir. Gel bir sen. Gel. Tamam. Öldü. Kutuyu da alalım. Şimdi ultim doldu. Birisinin üzerine atlamam gerek. O şurada yükler var. Bana orada Jackie varmış. Jackie gel. Ya nereye atladım ya? Gel buraya Jackie. Nereye ulti atıyor? Tamam. Şu, şu oo, burada kökleri almamışlar. Sonra El Primo ile kaldık. İki El Primo savaşacak. Hop. Atların üzerine havada kazandık. <laughs> Havada kazandık.
Tamam, ilk maçımızı kazandık. Şimdi sonraki maçlara geçiyoruz. Arkadaşlar maç hiç hiç bir şey yapmadım ve birinci oldum abi. Hiç hasar vermedim. Adamlar uzaktan uzaktan vurdu. Ultiyi kastım, sonra sadece ultiyle vurdum. Sonra bir, birinci nasıl oldum? Değil mi? yedi yüklü Surge vardı. Canı yirmiye de Jesse'nin tareti vurdu, öldürdü onu. Oha. Beleşi bir win aldım şu anda. Bunu daha önce yaşayan varsa yorumlara yazsın, beleşi win aldım. Çok mutluyum şu anda. Evet arkadaşlar, onuncu rütbeye ulaştık şimdi. Başka oyun modlarını deneme vakti. Yine ilk, ilk savaş topu. Şansımıza da beşe beş savaş topu var, en sevdiğim. Baş, beşe beş savaş topunda da bence en iyi karakter Rico. beşe beş savaş topunda. Hiper şarjda çok iyi gidiyor. Dynamike da öyle. O, o karakterler iyi gidiyor. Mortis de öyle. O karakterler iyi gidiyor yani beşe beşte. Bizim Daryl gol atacak yalnız. Oha vallahi atıyor. At. At. Atamadı ya. Ah be. Gel lan buraya. Hop. Tamamdır. Frank niye bu kadar kolay öldü? Dünya kadar canı olmasına rağmen. Oh. Atladım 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 atladım. Hop. Ultisini de aksesuarla engelledim, vallahi çok güzel oldu. Aa, gol de attı. <laughs> Hayatımda girdiğim en garip maç. Gel bakayım buraya Frank. Deli Frank seni. Abi bu maç nasıl bir maç? Hayatımda girdiğim en garip maçtı. Tekrara da bakacağım. Tabii ki de ben çıkmışım. <laughs> yedi kişi öldürmüşüm lan. <laughs> Freya tebrik atacağım lan. Yazık lan. Oğlum Freya yazık. on bin vurmuş, sıfıra dört oynamış be. Yazık vallahi adama. <sighs> Hayatımda girdim en garip maçtı. O dördünde de bana öldü. Şimdi en kötü oyun modundan biri vakti. Siz, siz seviyorsunuz ama ben elmas kapmacadan nefret ediyorum. Nefret ediyorum elmas kapmacadan. Knockout'tan da öyle. Geçen yirmi dört saat Daryl oynadım videosunda videosunda knockout'ı eklememişim. Bu videoda knockout'ı da ekleyeceğim. Aynı zamanda Daryl'la knockout'ı da göstereceğim.
Oo, El Primo çok vuruyor. Ana lan iyi ki dokuz seviye yanmışım vallahi, yoksa ölmüştüm. Allah. Onu nasıl kaçıyoruz Frank'ten böyle böyle. Allah, atladım atladım atladım. Bir daha. Ohoho. Abi çok güzel El Primo oynamak ya. Öldüm ama çok eğlenceli abi. El Primo, oradaki El Primo bile dünya en güzel oynaması en eğlenceli karakter diyor kesin şu anda var ya. Engelledim ultisini. Gel buraya El Primo, gel buraya. En iyi El Primo benim oğlum. <sighs> Atladım üzerine. Oo! Kaç Mortis. Kaç. Hayır, öleceğim, öleceğim. Kaçmam gerek, kaçmam gerek, kaçmam gerek. Öleceğim. <laughs> Ölmüyorum abi, ölmüyorum. <laughs> El Primo ölmüyor. Ölümsüz bir karakter. Allah, birazcık yanlış yere atladım. Oh. Hayır, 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 hayır. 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 Asıldı Frank bana. Hayır, hayır. Elmas kapmacayı bu yüzden sevmiyorum. El Primo gel buraya, gel buraya intikamını. Frank'ten de intikamını alacağım. Abi Mortis. Öldür şunlar Mortis. Oh. Öldüler de. Abi geliyorum. Geldim, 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 geldim. Abi. Hayır, Kozay aldı beni. Mortis kurtar beni. Kurtar Mortis. Kurtar beni. Abi El Primo atlamayacaktım ya. Hayır. Abi nerede o? Abi nerede o Charlie? Charlie nerede? Abi Charlie yok. Bari havada kaybedelim öyle. Yanıyor El Primo. Abi ben burada yapacağımı yaptım vallahi. Elmas kapmacayı şimdi neden sevmediğimi anlamışsınızdır. Şimdi en sevdiğim oyun modunda. Bayılıyorum bu oyun moduna. Sonra tekli hesapla sonra e, savaş topundan devam edeceğim. Ya, ya da başka bir oyun modundan devam edelim işte, hangisi daha iyiyse. Bu karakterin iyi tarafı da tank olduğu için, için menzil kısa olsa bile tank olduğu için ultisi, ultisi hasar alsa bile doluyor. Uzaktan vuruyorlar ya. Öyle ultisi doluyor. Sonra ultisiyle adamların yanına gidip onları öldürebiliyor. Böyle bir iyi yanı var. Mesela Piper'a gittik, şimdi öldürdük. Hop. Brock gel buraya. Ay Barley şeyini Barley o neydi o vuruşunu işte normal em, oraya bıraktığı şeyini öldüm Barley'in ya.
Böyle onu yapmak onu yapmak gerçekten sanki sanki e, şey böyle yakın, sadece yakından vurarak Piper'ı Piper'ı yüz bin kupa yapmak kadar zor zor diyebilirim yani. O derecede bir şey. Lan oğlum Mo nereye atıyor? Bot musun sen? Of. Abi bu Mo bot galiba. Oraya attı gol. Oraya attı vallahi topu, çok garip. Mo bot diyenler like atsın. Aa. Açıl. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Heh, açıldı. Şimdi sıra sıcak bölgede. Sıcak bölgede de umarım kazanırız. El Primo sıcak bölgede zayıf çünkü biraz. Bilenler bilir El Primo sıcak bölgede kötü. Hem iyidir hem de kötüdür. Benim kötülüğüme bakma. Bakmayın, birazcık iyi birazcık kötü. Sen klon musun? Değilsin tabii ki de. Şu Max'i en azından sıcak bölgeden çıkar. Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim. Şu an ben şu an ben ulti kullanmayacağım. Suyun üzerinden atlayayım diyecektim. Tam zamanı şimdi ulti kullanmanın. Abi bir daha atladım. Oh. Güzel. Ah, kaç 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 kaç. Allah oha, ne oldu lan orada? Arkadaşlar <laughs> Max'i duvara toslattım. Oha. Yeni bir bug buldum lan oyunda. Bir daha gitme Max sen. Max'i uçurdum bugün. Max artık çok, çok koşmuyor, uçuyor aynı zamanda. Hani Max hızlı koşuyor ya. Ondan dedim. Abi Bale gel buraya, beni öldüremezsin. Bir kere öldüm sana, daha ölmem. Kazandık da. Evet, iki yüz kupaya da ulaştık. Şunu da alalım. Güç puanı severiz biz. Zaten çok çok az varmış gibi. Tamam, şimdi sıra temizlikte. Temizlikte iyidir. Deri, deri, deri kulesi doluyor da yani menzili yani El Primo'nun az sayılabilir. Ama hasar da az. El Primo'nunki en azından çok azıcık bir var. Menzili uzun olsaydı ama El Primo'nunki o o öleceğim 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 öleceğim. Tik çok vuruyor, tik çok vuruyor. Aa aa aa. Aa, tik bombalıyor beni. Tik'in or o, orta ortası Tik gel buraya tik. Gel buraya tik.
O kaçmam gerek, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Şaka gibi Willow'un zehrini öldüm. Hayatımda bir daha da Crow'un veya Willow'un zehrini ölmek istemiyorum. Hop gel buraya Piper. Oha, beni kim yeniledi lan öyle? Ben Gus'ın hayaletine mi bastım? Ay. Ya abi Tick de torçuluğunu fena iyi kullanıyor. Şimdi ultim doldu. Oha, no, oha bazı ışıklayan oldu. Pipe gel, gel buraya Willow. İntikamı aldım senden. Hayır. Hayır hayır. Bu sefer de Piper'ın bombasını ölmüş şaka gibi. Tam ortasında da hiç hareket etmeden kalsaydım olmazdı ya. Ah hayır. Zihnimi ele geçirdi. En azından vuramıyorlar bana. Ben ben burada yapabildiğim kadar hasar yapıp ultiyi doldurayım. Şuradan. Allah. Bu sefer de Tick'in kafasına öldüm. Çıldıracağım. <laughs> Ben neden bu videoda da en garip şeyleri ölüyorum. Hop, gel bakayım buraya Pipe. Havada kazandık yine. Ben niye sürekli havada kazanıyorum? on beş dakikadan fazla yükleyemiyorum ben. Son bir de knockout'ta sıra. Ondan sonra full durdurarak geçecek. De, ama Daryl'da daha çabuk bitmişti. Bizim takım YouTuber mı geldi yoksa bu yalandan mı yapıyor? Uyan varsa yorumlara yazsın. Ben bunu tanımıyorum. Lan Meple ya, ne yapıyorsun? Bot musun sen Meple? Bu Meple bot. Meple. Allah, atladım üzerine. Abi mükemmel tüyomuş ya bu. Valla ben, ben bunu taktik, taktik olarak videodan öğrenmiştim. Bak Meple. Onlar gelince at. Hop. Gel buraya bul. Gel buraya bul. Bulluk bulu. Çok garip bir laf oldu. O yine havada kazandık. Ya nasıl bir şans? Sürekli havada kazanıyorum ben ya. Neyse tamam. O, oha on beş dakika ne oldu? Neyse belki yükler. Evet arkadaşlar, Dyna'yı açtık. Bir karakter açtık. Tek bunu da açamayız. Ha, bu oyunu açalım gitsin, bu odayı. Neyse bugünkü video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.